İbrahim Çelebi Beyefendinin yirmi dördüncü dönem Iğdır Milletvekili TÜRKSAM Başkanı Sayın Sinan Oğan'ı, Emeklilikte Yaşa Takılan Federasyon Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gönül Özüpak, Ülkem Partisi Neşat Doğan, Adalet Aydınlığın Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Baransel Tüllüce, Vatan ve Hürriyet Partisi Genel Başkanı Sayın Yalçın Doğan, Anadolu, e, çok pardon, Milli Parti Genel Başkanı Sayın Muhammed Uzun, Turan Hareketi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Kutlu Tank, Büyük Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Hüseyin Durmaz,
Şuraya basmazsan sevinirim.
Anavatan Partisi Genel Başkanı ve Sayın İbrahim Çelebi'yi sahneye davet ediyoruz.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şimdi Türkiye Konuşuyor platformunun Türkiye'nin sorunlarına çözüm odaklı yaptığı bir organizasyondayız. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle pandemi, pandeminin getirdiği sosyal ve ekonomik sıkıntılar, akabinde Rusya-Ukrayna savaşı derken çok zor bir dönemden ve zor bir süreçten geçiyoruz. Siyaset kurumu ve sivil toplum örgütlerinin ana temel gayelerinden birisi de toplumun sorunlarına çare bulmak, çözüm bulmak. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına taşlanacağı iki bin yirmi üç senesinde de Türk milleti yeniden bir tercih yapacak. Bu tercih belki de Türkiye'nin önümüzdeki dönemki sürecini en temelden etkileyecek. Şimdi buradaki salondaki katılımcıların kahir ekseriyeti bilir. on iki Eylül öncesini yaşayan bir ülkeyiz.